Dostlarım tekrardan hoş geldiniz. Sıralı maçtayız arkadaşlar. 300 bakalım. Kritik kasacaktım da karita falan var. O yüzden hiç gerek duymadım. Bakalım. Ayakkabıyı büyü direnciyle başlayacağım. O şey de karita da globaldi. Ya Moskov'du. Beni çok sevmiyor anlamsız bir şekilde. Ah be. Üzerime oynayacağını düşünüyorum o yüzden. Şu büyü direnci botuyla başlayalım. Şöyle son vuruşu alsam. Şuradan ona bir denesem. Peki. Buradan bir şey çıkmayacak herhalde. Gel geri. Tamam. Karşı orman Gusu. Biraz da o yüzden büyü direnciyle başlıyorum. Hiç uğraşamam onunla. Tamam, o base'e gitti. Burayı hemen itersem bence güzel bir farm. Kaybedebilir. Hop yapalım. İt kankam. İt kankam. Hop. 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 Onlar da duo yapacak. Orada birazcık farm kaybetse bile o öldü. Gerçi bizim Dairot da burada. Vurdum onları. Bir şey çıkmaz mı? Of, bir daha vurdum. O neydi öyle? O nasıl bir stun? Bizden biri öldü. Ben ölmem. Güzel. Kule vursaydı eğer şey yapacaktım. Kalkan basacaktım. Gerek kalmadı. Şöyle kule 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 kule. Karşı güzel toplanmış bu arada. Base'e gitmeli miyim? Bence de gitmeliyim. Base'e gideyim geleyim. Güzel ama XP'nin ölmemesi lazım işte. Kanka ne ara gittin geldin? Anlamsızdı. Neyse dur bakayım. Gidelim hemen abi. Üst koridorumuza.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle canımızı basalım. Franco burada olabilir yine. Çok sabit durmayalım o yüzden. Hop hop hop. Buranın fight'ını güzel kazandık ama nereden kaybettik anlamadım. Ne yapıyorsun dayı? Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Burayı birazcık fazla oynayacak o çocuk. O yüzden ayakkabıyı büyü direnci alalım. Kalkan da zaten karita var diye aldım. Hiç uğraşamam onunla. Saçma sapan hasarı var. Şöyle pasif vursak 4 olacak. Takısa girmeyeceğim 4 olduktan sonra. Güzel. Şurayı hemen ittirelim böyle seri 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 seri. İki tane item bitirmem lazım benim. Ayakkabıyla başladığım için birazcık geç bitecek ama yapacak bir şey yok. Dur bakalım, dur bakalım. Halledeceğiz. Bir ayar vereceğiz. Kritik de iş yapabilirdi aslında ya. Ama işte dediğim gibi o fokusu yersem patates olurum. O yüzden kendimi korumaya güzel bir build yapacağım. Kanka mantıklı mıydı o?
Seni şöyle saplasak. Bir kalkan bassak. Yedik mi tek? Çok iyisin. Çok iyi be. Mükemmel bir fight. Of. Gaza geldim. Export geleceğim mi buraya? Bence gelmezsin be. Öl lan artık. Biraz da para, biraz da para, biraz can. Tamam yeterli. Az önceki gibi Franco'yu ölmeyelim. Mükemmel bir fight'tı bu arada. Gayet güzel başladık. 3K defi koyduk kardeşim. Güzel. Bizim Nova yapıştırdı ya. Farmı çok iyi. Kule de gitti kankam. Nereye gidelim? Alta gidelim mi? Nereye oynayalım? İlk itemi de bitirdik. Hemen ikinciyi önerelim. Sonra yolumuza devam edelim. Vurdu mu kafasını onun? Bam! Güzelsiniz. Siz çok iyisiniz. Şimdi kalkanım yok. Üzerime deneyebilir. Peki. Buradan bir şey çıkmayacak gibi. Üste mi oynayalım hala ya? Değdi mi o? Kanka pasife geldi ya. Gidilmez ki. Tamam gel geri gel gel. Kule hasarı alıyorsun. Kankam ah kankam ah kankam. Çok belli. Güzel. Burayı da kazandık. Şimdi dakika 5 olmadan buranın da parasını alırsak mükemmel olacak bu arada. Zınk yapalım şöyle. Bam yapalım. Canımızı bastık. Kanka geç işte ya, ben geldim buraya. Burayı da açtım hatta. Ama shutdown vermeseydiniz iyiydi sanki birazcık. Şöyle kuleyi... Neyse devam etmeyeceğim. Canım yarı. Büyü direnci şimdilik bizi kurtarmayabilir. O yüzden hiç gerek yok böyle şeylere. Zınk zınk yapalım. Gelen farmı alalım. Sonra base'e gidip her şeyimizi bir fullleyip geri gelelim. Erkenden Midas yapabilirim. Haberiniz olsun. Dediğim gibi çok büyüler. Gus'un da skoru fena değil. Boşuna canımız yanmasın. Hiç gerek yok böyle şeylere. Şimdi like attığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir like bence gelmiştir. Öldün mü? Bizim pik güzel olmuş ya. Onların da güzel ama. Paramist ulti yokmuş. Peki. Hemen kulemizi de Moskov yapalım. Güzel export gitmiş. Birazcık farm atalım. Ondan sonra <laughs> bu itemi aldıktan sonra devam. Önce şunu çıkacağım. Neredesin dayı? Önce seni alalım. Ondan sonra devam. Duvardan geçmeseydi vuracaktım kafasına kafasına ama olmadı. 3, 2, 1. Çalamadık mı? Peki. Canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Oradan bir şey çıkar mı? Bir dakika. Kanka sen niye bastın ona? Bu iyi bir durum değil ya. Şu Faramis'in şey birazcık can sıkıcı. Oynayacak mı Gus buraya? Tamam, onun ultisi bir işe yaramadı. Franco'da herhangi bir şey var mı? Flash flash bilmiyorum. O yüzden denemek istemedim. Kanka işte ben denesem ben ölecekmişim. Tam Selena ölsün ya. Sap, sap, sap ne lan? Usup zaten. Bir anlamı yok fazla.
Geldim oraya da. Gayet iyi. Dairot.
Bir kuleyi yıktın.
İttirelim şunu. Ulti multi atar diye şey yaptım ama atmadı. Şimdi kankam bir tur kaplumbağa alalım. Lan geri çekil nasıl alır? Geri meri yok oğlum. Her zaman ileri. Bizde var 10 vites. Devam. Al kanka bunu. Bam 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 bam. Ondan sonra alt farmı itelim. Al sen onu. Sonra hemen gelelim bu itemi bitirelim. Bu büyü direnci bize şimdilik yeter. Ondan sonra keyfimize bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu tek midir acaba orada kafasını ulti atıp gitsek? Dur bakayım. Frank ulti atarsa bir şey yapamam. Ne oluyor?
Takım arkadaşın katledildi.
Seni şöyle bitirelim.
2'de 2 attı.
Kanka yakaladık bence onu. Şöyle bir Q döndürmeye çalışıyorum.
Arkadaşın katledildi.
Hop kardeşim geldim. Seni de alalım oradan. Bir şey var ama Franco'da bir şey var mı bilmiyoruz. O yüzden şöyle dolana dolana üste doğru gidelim. Alt koridoru ittik zaten. Güzel güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Of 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 ne diyorsun sen? Bence önce farmı alalım da kuleye zarar vermesinler derken orman öldü. Seni aldım, seni aldım. Dairot'tan ufak bir görüşüm var. Farmım çok iyi. Dur bakalım. Dairot oradayken şöyle çaktırmadan çaktırmadan tekmişim gibi yem atalım önlerine. Gelen giden yok gerçi. Çok da umurlarında değil gibi. Orada Kadita var. Tamam kestik onu.
Düşman katledildi.
Franco hamle yapacaksan yap kanka ya.
Düşman katledildi.
Bana denedi. Kanka Franco'dan dolayı bir şey yapamıyorum ki. Ulti atar diye korkuyorum. Ulti atarsa ölürüm çünkü direkt gitti yani. Shutdown shutdown. Shutdown. Şuradalar muhtemelen hepsi de. Devam etmeyeceğim oraya. Şöyle canları alayım. Hafif mana gelsin. Sen ne yapıyorsun dayı orada? <laughs> Kolaydı. Doğa rüzgarı yapmayalım. Önce şunu bitirelim.
Saldır!
Güzel. Lord çıkıyor. Burayı da iteceğim şimdi bir tur. Dairot yine orada duruyor zaten. Hop hop hop. 3 girince böyle güzel oluyor ya.
Kuleyi yıktın.
Oynayacağım mı oraya? Aha güzel çekti. Bozdum kanka onu. Tamam gel geri. Lord'a direkt. Direkt Lord'a, direkt Lord'a. Kanka Lord Lord gel geri. Manam da yok zaten. İt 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 it. İt it it. Hoppa. Güzel. Bu da bitti oğlum. Doğa rüzgarına gerek var mı? Bir bakayım. Xian'ın 5K farmı var. Bence hiç uğraşmayalım onunla. Direkt zırh delme yapıp keyfimize bakalım. Franco tutarsa zaten ölürüz arkadaşlar. Birebir de ölmem ona. O yüzden gerek yok. Şimdi nereye gidelim? Nasıl gidelim? Bir bakalım, bir bakalım. Üstte güzel bir farm var. Görüş yok ya. Bodozlama dalınır ama Franco işte. İşi bozuyor.
Bence buraya pusabilirim. Ondan sonra itmeme gerek yok. Ne kadar büyük minyon çıkarsa o kadar iyi. Alt kendiliğinden itilir. Lord da gelir. Her şey eşit olur bence. O yüzden böyle bekleyelim. Karşı ormanlarını dönelim. Alma. Kanka. Güzel. Bundan da iş yok. Lan oğlum bu tarafa gelsen saplamıştım. Oy ben kanca attı sandım. Selena tutmuş. Güzel, onu da aldık. Gayet iyi. Şöyle onu da doşlayalım. Bam bam bam, onu da kafasına vuralım. Hop onun da kafasına vuralım. Gayet iyi kardeşim. Hop Aban Kule'ye maç biter. Çok temiz oynadık lan takımca. Aa bitmedi oyun. Gel buraya Lord. Oo milyonlar geldi. Kadite tek başına tutabilir mi? Bence tutamaz. Sen ulti mi atacaksın? Sen ulti mi atacaksın sen? Hop sen ulti mi atacaksın sen? Güzel, mükemmel oyundu hocam. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. İki video yapalım. Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız arkadaşlar. 3 girerek tam gaz global birliği devam ediyoruz. Şu an yine geçmiş beni. <laughs> Yarış içerisindeyiz. Çılgınlar gibi yarışıyoruz adeta. Neyse, eleman beni yine geçmiş. Sıkıntı yok, geçeriz onu tekrardan. Acelemiz yok arkadaşlar. Şimdi karşıda global Kalet var. Diğerlerini... <laughs> O anda kill alması peki. Diğerlerini çok görmedim ama tek başına girmemiştir diye düşünüyorum. Arkadaşlar da vardır. Şimdi karşıda Orman Lunox sıkıntı, Louis ani hasar, bunlar uf. Kalet malet hepsi ani hasar, bunlar birazcık sıkıntılı çarlar. O yüzden dikkatli oynayacağız. Ayakkabıyı büyü direnci yaparız. Yolumuza devam ederiz. Karşımızda Melisa var. Moskov'un counterlarından bir tanesi daha. Gerçi ona karşı oynarsan çok bir şey yapamıyor ya. Şöyle Selena geliyor bana doğru. Şöyle hafif yaklaşayım abi. Görüşünü vereyim onun. Deneyeceğim mi? Yaklaşabiliyor mu oraya? Dur bakalım. Bir şey çıkmadı herhalde oradan. Tamam. Bu aralar arkadaşlar kanalı büyütmeye çalışıyorum. Her gün video atmaya başlayacağım. Haberiniz olsun. Sizler de güzel bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bayağı bir %60, %70 abone olmayan kullanıcılarımız var. Destekleriniz önemli arkadaşlar. Yemedi onu. Yese ölmüştü muhtemelen. O yüzden destek olursanız sevinirim. Şimdiden herkese teşekkürler. Kanka ittirmeye çalıştım ama öldün mü? Lunox ve saçma hasarı geri geri. Bir şey çıkmaz oradan. Kim düştü? XP düşmüştü bir kere. Tamam, yapacak bir şey yok. Kestin onu. Hadi bir tane daha. Güzel, güzel, güzel. Onu da yemedi. Dur bakayım. Erken oyunda öne geçemedik.
Onu ittirmesem vuruyormuş ama bir şey çıkmazdı gerçi oradan. Birazcık neyse. Kanka onu da yemedi. Bunlar niye hasar yemiyor?
Kaplumbağayı katletti.
Oha. Kanka gelemedim lan. Salmadı ki beni yam yam. Ulti denesem yok yine bir şey çıkmaz. Deneyecek mi buraya? Uf, çok fazla vurmadı mı? Ne kasıyorsun kanka? Hasar gidiyorum. Peki eyvallah. Peki peki yapacak bir şey yok. Şuradan bir WQ yemeyelim kafamıza. Azıcık geride duralım. Ondan sonra yolumuza bakarız. Güzel darlıyorlar. Buff'ı da çalmış. Harika oyun hadi bakayım. Harika oyun spamlayan bir rakip görüyorum sanki. Neyse dur bakalım. Halledeceğiz. Onun minyonunun canı daha az. Benimki kaybeder orayı o yüzden çok geri gitmeyelim. Dikkat edelim. Geleceğim mi kanka? Hiç görüş mörüş bir şey de vermiyor ama. Dur bakayım. Nerede ki acaba bu? Çok fazla vuruyor ya. Güzelsin. Gelen giden var mı acaba? Hiç görüş yok. Louis var değil mi karşıda? Bence... Anam hadi. Hadi. Güzel. Allah'ım sana şükürler olsun. Az daha gidiyorduk öbür tarafa. Güzel. Şimdi ayakkabımı bitirebiliriz bence. Ya da dur ya bitirmeyelim. Lunox bana çok oynamadı. Selena da burada olduğu için görüşüm oluyor zaten. O yüzden bence büyü direncine gerek yok şu anlık. Oradan bir şey çıktı mı? Çıkmadı gibi. Ayakkabının parçasını alıp hasardan devam edelim. Asistimiz var. Skorumuz gayet iyi. Farmda zirvedeyiz her zaman olduğu gibi. Gayet iyi. XP öldü. Yani kalede karşı çocuk zaten global. Bizimkinin uzmanlığı yoktu. Düşmesi normal ama çok saldırmaması gerekiyor. Gerçi iki kere öldü. Bir kere ölmüş. Ya herkes çok fazla vuruyor ama. Böyle anlaşamayız. Bizimki kesiyor da Melisa beni tuttuğu için giremiyorum. Adam koyuyor kafama W. Tipe baksana. Bir de az da vurmuyor ha. Erken oyunda böyle vuran. Az agresif oynasa hamle... Ha, bana geliyorlar. Güzel. Bana geliyorlar da nereden geliyorlar bilmiyorum şu an. Yoksa bu kadar agresif oynamazdı bu çocuk. Muhtemelen pusuyorlar bir yerde. Neyse dur bakayım. Niye herkes harika oyun atıyor ya? Bir kendinize gelin oğlum. Harika oyun atan rakibi sapladık diyebilir miyiz? Dur bakayım dur daha saplamadık. Saplayacağız. Onun da zamanı var. Hadi bakalım. Melisa Reis. Senin de bir icabına bakacağız birazdan. Sen hiç merak etme. Şu item yakında sizlere kritik video atacağım bu arada. Buraya da atabilirdim de. Herkes burada. Yamyamlara bak yamyamlara. Ben şunu basayım da bu normal vurmuyor. Güzel. Hasara bak çardaki ya. Bir beni ona vuruyor, onu bana vuruyor, beni W'sine vuruyor. Var ya bizi sağdan sola parça pinçik etti bize. Sıkıntı yok kardeşim, biz kazandık burayı da. Gayet iyi. Lunox bana mı geliyor? Selena'dan bir görüş aldım sanki. Yok gelmiyormuş. Gel bana.
Aha. Çok güzelsin Aurora. Of çok iyisin sen, çok iyisin. Sıfırdan oyunu yaptık resmen. Ben kaçsın diye, Selena kaçsın diye Lunox'u ittim. Güzel de itmişim. Aurora'nın ultisini yedi. Mükemmeldi. Güzel güzel. Lia bunu sevdi. Adımı tekrar Lia Moskov yapacağım. Ne yapıyorsun kanka? Kankam duvar dibine geliyorsun ama o altın. Dur ben alayım ona. <laughs> Hehehe, bedava altın at cebe. Şurada bir base'imizi atalım. Ayakkabımızı büyü direnci yapalım. İtemimizi önerelim. Base'imize gidelim. Bir tur XP. Kardeşim şöyle hafif koşu yoluna doğru bir tane salladım. Hop al bunu yakala. Eyşan. Ben de neydi lan? Cengiz diyecektim de Cengiz şerefsizdi. Cengiz demeyelim. Ama biz de şerefsiz gibi ulti attık. Bu seferlik Cengiz olalım. Özel izleyenlere selamlar. Hala like atmadıysanız arkadaşlar güzel bir like hak ettik diye düşünüyorum. Şimdiden teşekkürler. Kaç aboneyiz biz bu arada? 5300 mü 5400 mü neyiz? Bence bir 5500 oluruz ya. Ne diyorsunuz? Bu güzel kardeşinize güzel bir like atarsınız. Hop. Güzel. Louis'nin kafasına kafasına geçirdim birazcık. Oradan bir şey çıkıyor mu? Bu arada Kitty de video atıyor. Bazı videolarımız aynı denk gelebiliyor da bir önemi yok bence. Farklı gözden izlemiş oluyorsunuz. Yani o ne düşünüyor, ben ne düşünüyorum tarzında. Hoş oluyor diye düşünüyorum. Zınk! Az önce misillemen de yoktu kardeşim. Zınk! Yok demiştik be oğlum. Güzel. Pasifle şöyle zınk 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 yapabiliyor mu onu? Yapamadım. Kötü oldu. Oo. Bam! <laughs> Oraya girmem yok mu? Tabii ki de yok. Saçmalama. Kaplumbağa var kankam. Oynayabilirsin bence. Harika atan o rakibe zınk zınkladı. Güzel. Güzel güzel güzel. Nasıl hoşunuza gidiyor mu Kitty ile olan videolar? Bu aralar hep beraber giriyoruz. Güzel güzel oynayıp yok ediyoruz. Kanka çok fazla ortada büyü var. Oralara gelemiyorum ben o yüzden. Zınk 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 zınk. Kaç kere kaybetmek istersin? Dedi ve ghost atıp Selena banladı. Moskov banladı. Çok fazla oluyor bu arada. Önceden Roger'la giriyordum. Önceden değil hala giriyorum da onların okulu başladığı için akşamları aktif olmuyorlar. Şu an saat 12 bilmem kaç. Onlar 11 gibi oyundan çıkıyor. Ne diyordum lan ben? Oha lan konuşurken unutamam. İmkanı yok. Hı. Roger banlıyorlardı. Moskov banlıyorlardı. Şimdi gördüğünüz üzere. Aa niye geri döndün lan? Yapılır mı lan bu bana? Bu bana yapılır mı lan? Ayıp lan. Zınk zınk zınk. Zınk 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 zınk. Şurayı da aldık hemen. Elleme lord olsun elleme. Çık çocuk çık geri. Çık lan. Çık lan oradan. Bas lan geri. Bas lan geri. Bir an Kuzey Tekinoğlu oldum. Nasıl?
Bugün filmlerden yürüyoruz. Maşallah bize. Hop hop hop. Hedefimiz de 600 like olsun. Ne diyorsunuz? 600 like. Bence yaptık arkadaşlar. 600 like. Güzel de bir abone. Hemen büyüyeceğiz. Bence mükemmel. Umarım destek olursunuz. Teşekkürler. Hop. Paranoid de yeni bir içerik çıkarmış. Global birlerle böyle şey yapıyor. Soru cevap yapıyor. Umarım bize de şey çıkabilir. Fırsat çıkabilir. Osmanlı video güzel olabilir. Global bir Moskov. Öyle bir şey denerse gidin yorumlarına abanın arkadaşlar. Osman'la herhangi bir sohbetim yok. Şu an lan ne oluyor? Yani dediğim gibi bir sohbetim yok. Eğer sizler böyle deli gibi abanırsanız yorumları okuyor zaten, o biliyorum. Güzel şeyler olabilir. Ben de yazabilirim. Bir dahaki videosuna yazarım muhtemelen. Şimdi ilk yorumları okuyordur. Sonradan bilmiyorum önem veriyor mudur ama ben de yazabilirim. Sizler de abanırsanız dikkat çekebilir. Adım da Lia Moskov yapacağım zaten. Şöyle zınk yapsak. Ah be. Bir kalkan basalım bence. Kötü bir fight başlatmış olabilir miyim? Dur bakayım. Misilleme canımızı yaktı birazcık. Şuradan bir Lunox gördüm sanki ben. Kanka kanka kanka. Orada bir Lunox vardı. Dikkat et. Şöyle pasiften pasiften. Ya atlayacağım, sarı basacak. Saplarım ben onu da. Aynen öyle. Ölme lan gel. Lan lan lan. Ah be. Ha, bunu alabilirim bence. Hop. <laughs> Harika oynatıp duruyorlar. Çok iyi. Hop. Zırh delmedi, bitti. Bir tane de Midas yapalım. Misillemeler var. 3 tane AP'ler var. Canımız yanmasın. Ya da Zonya şey yapalım. Doğa yapalım. Onu bir dahaki tura yaparız. Kanka. Kalkanım yok. Canım çok değil. Oraya patates olur. Lunox'un bir mor sarısını. Kötü olur. Girmeyelim. Üstü açılır. Üstü açılmaz. Peki. Şunu bir itelim. Birazcık para lazım bize. Zınk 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 zınk. Hop. Güzel. Şimdi farmımız çok iyi bu arada. Hiç de ölmemişiz. Güzel MMR olabiliriz. Şöyle üzerine bir 4-5 skor daha katıp mükemmel olur ama ölmezsek tabii ki. Bunu dedik ve öleceğiz. Bunu sizler de biliyorsunuz. İnşallah yaşamayız. Bakalım. Bam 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 o gitti. Oradan bir şey çıkmaz. Boşa gitti misillemen. Lord bekleyeceğiz. Buralar boş. Yani buralarda yapacak hiçbir şeyimiz yok. Karşı mavi çıkıyor. Ondan önce şu hop Hayan'ın ormanını çalabilirim bence. Teşekkürler. Burayı oynayalım mı? Oh tabii ki tabii. Mavi alınmadan olur mu? Hop hop hop. Teşekkürler. Bir ulti. Ya kritiği ben de özledim ya. Evet bir ilham kritik. Şöyle ulti tutturacaksın. Arkaya ultiyi ışınlanıp ilhamı bir basacaksın. Üf, var ya böyle yok edersin. Yapacağım yapacağım. Buraya gidermiş hatta. Kaledin misillemesi çok fazla kontrolüyor kritiği. Bunu da kontrolüyor gerçi de. Kritikte Midas almadığım için daha fazla bir şey oluyor. Bunda Midas alıyorum.
Bir tık az oluyor. Misilleme biliyorsunuz büyü hasarı yansıtıyor. O yüzden büyü direnci aldığınızda biraz daha iyi oluyor. Oo. Bam. Bam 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 bam. Seni de alayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arada kalmayalım. Hemen Aurora geldi. Adamsın lan sen. Sen adamsın. Hemen yardıma geldi reis. Aa, oyun bitti. Güzel. Şöyle bir zınk yapsam. Ah be. Ölme ölme. Hayır hayır. Hayır ya. Hayır ya. Oğlum lan ölmememiz lazımdı. Ah be. Ultiyi de güzel açtı çocuk. Q atamadım. Başka kaçacak yerim yoktu. Lan oğlum oyun bitti ya. Neyse. Q'yu arkaya atsam her türlü W'sundaydım. Öne atayım ki çıkayım dedim. Onda da ultisine kafa attık. Olduğumuz yerde kaldık. Yapacak bir şey yok. Ölmeseydik belki artı bir MMR daha alabilirdik. Bakalım. 8-1-6, MVP 10.3, 11 MMR güzel. Bugün geçerim muhtemelen o çocuğu. Güzel arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olursanız sevinirim.